Suriyeliler göndersin tartışmasında şimdi Suriyeliler, bir kesim tabii ki, herkes değil, vergilerini geri istiyorlar. <laughs> Evet. Şimdi CDU Genel Başkanı Başbakanımız Friedrich Merz son açıklamasında Suriye'nin güvenli bölgelerine geri dönüşleri artık konuşmamız gerekiyor söyledi. Hatta bununla ilgili başka ifadeler de kullandı. Artık orada savaş yok. Güvenilir bir ülke, geri gidebilirler. Onlar sadece savaş olduğu için burada koruma hakları vardı ya da korunuyorlardı. Artık öyle bir durum olmadığına göre hepsi geri gidebilir. Tabii ki oturum hakkı olmayanlardan bahsediyor ya da çalışmayanlardan bahsediyor. Şimdi bir Suriyeli çıktı, dedi ki o zaman ben de ödediğim vergileri geri isterim. Lütfen dinleyelim.
So, Herr Merz, wissen Sie was? Bevor Sie uns rausschmissen, wir gehen schon freiwillig. Meine Tasche ist gepackt, ich bin bereit. Aber Herr Merz, bevor ich gehe, können Sie bitte meine Steuer zurückgeben? Meine Steuern. 8 Jahre gearbeitet und Steuern bezahlen. Jeden Monat, jeden Monat Steuer bezahlen. Ich und mein Mann. Und am Ende einfach tschüss.
Şimdi siz ne kadar vergi ödediniz ki bir de verginin karşılığını çoktan daha vergi ödemeden almadınız mı? Gelir gelmez sosyal yardımlar aldınız, sağlık sigortanız ödendi, okullara gittiniz, dersler aldınız, entegrasyon kurslarına gittiniz. Bütün her şey devlet tarafından, yani bizim vergilerimiz tarafından karşılandı ve belki de bu kadın gerçekten gelenlerin arasında çoğunluk çalışmadı ama bu kadın diyelim ki çalıştı eşiyle birlikte, öyle söylüyor videoda. Çalışarak kesilen vergileri asla ben inanmıyorum hesapladığımız zaman aldığın paranın karşılığı kadar olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Ayrıca bugüne kadar Suriye'den Almanya'ya gelenin yaklaşık %50'si daha hiç çalışmadı. 2015 yılından beri en fazla o tarihlerde geldiler ve sosyal yardımlar alıyorlar, geçiniyorlar. Çalışanların büyük bölümü ise düşük maaşlı işlerde veya devlet destekli programlarda yer alıyor. Yani ne kadar vergi ödediniz ki hemen vergi talep ediyorsunuz? Gerçekten şaşırıyorum ve çok ilginç buluyorum. Diyelim ki sen gelir gelmez çalıştın ki bu mümkün değil. Peki senin vatandaşların, yani topluluk olarak vatandaşlarına karşı bir sorumluluk hissetmiyor musun? Yani mesela onlar şimdiye kadar çalışmadı, 5, 6, 7 çocuk yaptılar, bir gün bile çalışmadılar. Hani vergileri dile getirmesem daha iyi değil mi? Şu anda ne kadar Dışişleri Bakanı söyledi? Suriye'ye bir yardım yapılacak. 50 milyon euro mu? Yanlış olursa buraya düzelteceğim. Peki bunlardan niye bahsetmiyorsun? Yani bir insanın yüzü biraz kızarır. Benim yüzüm kızarır.